Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yogami. Bugün klan maçındayız. J V klanıyla K S'ye girdik. E, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, fazla konuşamayacağım. Çünkü maça odak oynayacağım. Kazanmak istiyorum. Helal olsun Jutke. Beyler ben long'a girdim bu arada. Arkadaşlarımın sesi gelmiyor. Başka cihazdan onları duyabiliyorum. Traktör var bir tane. Bomba sallıyorum oraya. Flashladım. <clears throat> Long destek ver abi. Bomba geldi, dikkat. Bomba attım. Düşme ihtimali çok yüksek. Bombamı yemedi bu arada. Flash geldi. Abi benim canım az, sen çık. Kanka öldüm. A W P altmış yedi can. <clears throat> Dediğim gibi beyler, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarımın sesini duyamıyorsunuz, evet biliyorum ama ben farklı bir cihazdan onların sesini duyabiliyorum. Ve rahat bir şekilde infolaşabiliyorum onlarla. Helal olsun beyler, elinize sağlık. Onların da en kısa zamanda seslerini size getireceğim zaten. Ee, bilgisayarımda küçük bir sıkıntı oldu. O yüzden ses veremiyorum dışarı. Yani veriyorum da çok yani ses kirliliği yapıyor. Onun için vermiyorum. Şimdilik böyle idare edin. Ne kanko? Traktörde mi? Attım bombayı. Yemedi. Flash yedim kanka. elli iki can kaldı. Long'a yine girdik. Onlardan bir tanesi kendini patlattı. beş vs dört kaldık. Hadi beyler. Yakın mı o? Güzel. Bomba attı. Tamam, flash atmış. Sisledim baba. Gir istersen. Gir, arkadan destek vereceğim. Short düştü, dikkat edin. <clears throat> Site var kanka bir tane. Site de. Helal kanka. Altında o da. Helal. iki sıfır oldu, hadi beyler, hadi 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 hadi. yedi sıfır istiyorum maçı bak, yedi sıfır. Bu maçı yedi sıfır alacağız, çıkacağız. Bu arada arkadaşlar J V klanı ile bir sıkıntımız yok. Herhangi bir problemimiz yok. Onlara da buradan selam olsun. <clears throat> Kanka ne haber? İyi misin? <laughs> Hadi hadi yürü geçek. Bakayım ben. Yok şu an kimse göremedim. Giriyorum ben. Bomba attılar. Flashlıyorum kanka, öyle girelim. Gir kanka. Kanka şortu bombala. Tamam güzel. Traktör mü kanka? Bay bay çocuk adam. Hadi bakayım. Güzel kill aldım oradan. Kanka dur ben onu alabilir miyim? Of, aim'im kaydı ya. Özür dilerim kanka, kötü oynadım. Kötü oynadım, kötü oynadım. İkimiz kaldık. Arkana bakıyorum. Hadi ay yıldız alabiliriz kanka. <clears throat> Bunu başarırız.
Zamanımız var. Sakin oynayak. Ses aldım. Sisin orada bekliyorlar bizi. En az şu an sizde bir kişi var kanka, ses aldım. Şöyle biraz daha sesini yükselteyim. Kanka <clears throat> kırk saniye kaldı, girmemiz lazım. Girmemiz lazım. Rushlayacağım ben kanka, haberin olsun. Ya da sen rushla, geliyorum. Sende de mi taarruz var? Tamam alırız kanka, gel o zaman. Rushladım ben. City'de bir tane var. Tamam çok güzel düştü. Short gelebilir. Short'tan alıyorum sesi kanka. Aynen short geldi bir tane. Ah çökemedim ya. Çökemedim. Hadi lan. Alır mısın? beş can kaldı, alamazsın kanka. Çok iyi hadi. Helal lan sana. Helal olsun sana ayıldı. Seviyorum seni. Arkadaşlar fazla konuşamıyorum. Dediğim gibi oyuna odak oynuyorum. Kazanmak istiyorum ve güzel bir skorla ayrılmak istiyorum. Beyler tamam, infoyu aldık. Gökdeniz bekle istersen beni kanka. Bombayı... Flash geldi kanka. Uçtu o bombaya sanırsam. Aynen öyle. Çok güzel. Long'u düşürdük abi biz ona göre. Gökdeniz dikkatli çık kanka. Pit atlamış olabilir, göstermiyor olabilir. Ben pite bakıyorum. Tamam kanka, pit temiz. Flash atacağım, gireceğim. Gel baba gel, attım flash'ı. Çok <laughs> flash'a düştü. Mid'de var bir tane. Short da geldi. Short bomba attı. Çok iyi. Short düştü, güzel. Mid'deydi kanka, dikkat edin. Short geldi tekrar. Short geri gitti abi. Yunus'a doğru gidiyor. Abi bir saniye, mermi değiştirmem gerekiyor. O gelecek çünkü buradan. Ama burada durma. Ha, tamam, bu kafa bu değil zaten. Abi short geldi. Short düştü, çok iyi. O da buradan gelebilir beyler, dikkat edin. Sniper çünkü. Attınız mı bombaları? Bombayı mı yedi o? Geldi kanka. Kanka mermi işlemedi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam çok iyi. Ay yıldız vurdu. Elinize sağlık. Güzel maçtı. <clears throat> Çok güzel maçtı. Evet beyler dört sıfır oldu. Bu arada arkadaşlar ben bütün K S'leri atacağım böyle. Dost klan, normal klan filan hiç fark etmez. Hepsini atacağım. Elimden geldiğince atmaya çalışacağım yani. Kanka ne haber? İyi misin? <laughs> Hadi oğlum ciddi oyna. Bomba atıyorum ben. Sen mi? Yok attım ben, tamam gir.
Info almadım bombadan. Bakıp çıkacağım. Kanka bir taarruz bir sniper bakıyor. Bir taarruz bir sniper bakıyor. Jutke F F. Hadi bakayım power shot. Al be kankam. Asana. Kanka üçünüz kaldınız ona göre. Haberiniz olsun. Hadi bakayım inşallah alırsınız lan üçünüz. Yaparsınız bunu. Hadi lan. B'ye girdi tamam, kuruyor abi B'ye. Adam kuruyor B'ye. Tamam abi ses etmiyorum. Ses kasın. Evet arkadaşlar Discord'dan sesimi kapadım. Sesimi duyup rahatsız olmasınlar diye. Dediğim gibi arkadaşlar. Güzel maç. Umarım videodan keyif alırsınız. İstediğiniz içerik türleri varsa onları da söyleyin, onları da yaparım. Helal lan sana sana ne güzel oynadın öyle, elinize sağlık. Yani beyler, <clears throat> yankiler seviyorum sizi. Bu videoya özel güzel bir like atarsınız artık. Neyse yine sesi açtım. Hadi bakayım yankiler, güzel like bekliyorum. Abi biz yine long tarafından gidiyoruz. Asena ne yapıyorsun kanka? Flashlayacağım kanka ona göre. Bombaladım mı? Attım flash'ı baba. Traktör mü vardı? Yok traktör yok, tamam. Yedi o. Ah çok güzel oturdu ya. Temizinden oturdu yalnız ha. Kanka short'tan bomba yedim ya. Short'a dikkat abi. Short'tan bomba yedim. Jutke F F. Jutke. Hadi alırsın kanka onu. Abi mermi işlemiyor adamın, şaka gibi. Tamam kanka tamam, sıkıntı yok. Moral bozma, sıkıntı yok. Power shot kanka, istersen bıçağı alıp direkt kurabilme şansın var. Ama sakin oyna sen yine de. Tamam kanka B'ye kuruyorlar. Kurdu adam B'ye. Yunus canlarınız çok az bak, ona göre oynayın. Sadece Ay Yıldız'ın canı güzel. Ay Ay Yıldız diyorum. Power Shot'ın canı güzel. Bir daha Sena'nın güzel. <clears throat> üç versus çok iyi kanka. Helal olsun lan size. Adamsınız lan keke. Hadi bakayım. Ha sen arkalarsın kanka onları. Kanka bıçatma <laughs> bıçatma tara. Tara kanka. Bak mermi işlemiyor kanka. Çok iyi abi. Hadi Jutkev. Hop. Tamam kanka elinize sağlık. altı sıfır çok güzel. Çok güzel çok güzel. Hadi beyler son bir round alıyoruz. Elinize sağlık diyoruz. Çıkıyoruz. <sighs> M dört aldım abi. Ben mid mi bakayım? Tamam mid bakıyorum kanka. Tamam taarruz mid yapıyorum. Gökdeniz geç kanka B'ye sen.
Kanka oyunun sesi gitti sanırsam yine ya. Aynen kanka oyunun sesi gitti. Ben şu oyunun sesini açıyorum bir saniye. Adam geldi yanımda. Solda adam var. Aynen kanka solumda varmış. Mid'de bir tane düşürdüm, haberiniz olsun. Tamam kanka pozisyon değiştirdim ben. Hadi babalar hadi. Son round alıyoruz çıkıyoruz. yedi sıfır. B bir tane düşürdü. B iki düşürdü, çok iyi. Alt tünel var. Haritada gördüğünüz zaten. İkisi de B tünel kanka. Hasan'a düştü. Birisinin canı çok az kanka. Bir kişi kaldı. Evet arkadaşlar bu maçı da böyle sonlandıracağım. Çünkü turu kazandık. E, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yankilerim seviliyorsunuz.